Gel oğlum. Gel. Gel paşam. Gel. Aferin cana gel. Gel oğlum sen. Aferin akıllı oğlum. Yat da bir seveyim hadi şöyle. Yat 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 yat. Yat da seveyim göbüşünü. Allah bölüm bölüm bölüm. Annem benim koca göbeklim benim. Ah bak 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 bak. Evet. Evet oğlum. Sen oyun mu yapıyorsun babaya ya? Hı? Oğlum. Hı, çok tatlısın lan. Sıpa. Bakayım bir. Yani çok tatlısın yanaklarını, ellerini. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel kızım. Gel sen de. Gel kızım yat da bir seveyim lan. Yat lan yat lan yat. Bir tane seveyim abiciğim. Bir tane seveyim lan şöyle göbüşlerini lan. Göbüşlerini lan. Oh şunun yerim senin göbüşlerini lan. Yerim lan. Bak. Bak oyun yapacak. Bak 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 bak. Hadi oyun yapın bakalım hadi. Hadi kardeşin oyun yap. Ha? Ha, sıkıştır. Ha. Ha, tek kaldın nasıl olsa sıkıştır bakalım. Hmm, kaç kızım sen de. Ha, kaç. Allah'ım ya Rabbim nereye geldiler? Gel oğlum gel oğlum gel. Gel kaç kızım kaç kızım kaç oradan. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Koş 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 gel. Gel oğlum gel oğlum gel. Gel akıllı oğlum. Gel. Ne yapıyorsun oğlum? Hı? Nereye gitti kardeşin? Ha? Kaçtı mı senden? Bak bak kablo oynuyor oradan ya. Eşek sıpasına bak. Bak kabloyu oynuyor ya. Çık oradan. Çık. Çık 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 çık. Çık. Bak. Kaçtı. Çok yaramaz senin bu kardeşin. Çok yemin ederim çok yaramaz. Sen de bir o kadar tatlısın ha. Sen de bir o kadar tatlısın lan. Yerim lan seni lan. Lan seni yerim ben seni yerim lan. Yat bir seveyim lan. Yat bir tane. Yat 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 lan. Bir tane yat göbüşünü bir seveyim lan. He. <laughs> Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Yaramaz değil benim o. Kardeşi gibi değil mi benim oğlum? Al seni yerim lan seni lan. Şuna şuna. Oğlum Mitril. İsmini Mitril dedik. Değerli taş ismiymiş. Bir tane sunun işleri. <laughs> Ay seni yerim lan. Temizleniyor musun sen? Temizleniyor musun lan? Şu göbek ne göbek? Çok yiyorsun. Çok mamaları çok yiyorsun sen. Evet. Çok göbüşüm var. He? Hadi bakalım. Dikkat et kendine. Hoşça kal. <laughs>